Tasarımlarınızın taşınması esnasında belirli bir yükseklikten düşmesi veya belli bir hızla zemine çarpması durumunda hangi düzeyde hasar göreceğini bilmek büyük önem taşımaktadır. SolidWorks Simulation düşme testi ile tasarımlarınızın düşmesi durumunda ortaya çıkacak hasarı kolayca bilgisayar ortamında analiz edebilir, en çok etkilenecek bileşenleri tespit edebilirsiniz. Çarpma anındaki hızı ya da düşme yüksekliğini belirtebilir, düşme yönünü, sürtünme katsayısı, sönümleme ve rijitlik gibi zemin parametrelerini tanımlayarak düşme koşullarını kolayca oluşturabilirsiniz. Sonraki adımda tasarımınızın mesh modelini oluşturarak hesaplamayı kolayca başlatabilirsiniz. Artık tasarımınız üzerindeki gerilmeleri, deformasyonları SolidWorks Simulation'ın güçlü görselleştirme araçlarıyla rahatlıkla inceleyebilir, gerilmelerin en yoğun olduğu bölgeleri kolayca tespit edebilirsiniz. Ayrıca çarpma anını canlandırarak çarpma esnasında olanları daha iyi gözlemleyebilir veya bir grafik aracılığıyla tasarımınız üzerindeki kritik noktalardaki gerilme, deformasyon ya da hız, ivme gibi parametrelerin açık ve anlaşılır bir biçimde çarpma süresi boyunca değişimini elde edebilirsiniz. SolidWorks Simulation'la tasarımlarınızın düşme testlerini sanal ortamda gerçekleştirerek tasarımınız için en doğru tasarımı elde edebilir, böylece prototip ve test ihtiyacını azaltarak zaman ve maliyetlerinizden tasarruf sağlayabilirsiniz.